İki tane herif sürekli ortalıkta gezerek milletin video falan çekenleri engelleyip falan hareket yapıyorlar. Biri genç, biri yaşlı. Biri de bana yaptığı için videoyu kapatmak zorunda kaldım. Niye yapıyorlar onu da anlamış değilim. Yani ne özelliği var onu da bilmiyorum. Tamam, güzel bir yer ama bu kadar tantanalık bir yer var mı bilmiyorum. Her an potaya tekrar girersek beni de hareket yapacak. Şu mesela arkadaki Çinli ya da Japon benim gibi aynı şeye tabi kaldı. Şu an köşede olduğum için belki beni görmüyor, ortadadır. Şu merdivenlerden yukarı çıkılıyor ama herkes çıkamıyor. Kendi bir tane kadını açtı. Ama bana söylesem açar mıydı bilmiyorum. Güzel bir yapı ama dediğim gibi ruhani açıdan pek bir numarası yok. Benim açımdan yok yani. Bir başkasına ne gibi şey veriyor bilmiyorum. Şuradan yukarı çıkanlar var. Bak orada da biri, hatta orada birkaç kişi de vardı yani. Her neyse. Yalnız şu şeyler, kolonlar inanılmaz kalın yani. Bu videoyu sizlere çok büyük fedakarlık yaparak çekiyorum. Herifler her an potaya girebilir. Evet, turistler de geziyor. Zaten fazla da bir çekeceğim fazla bir şey de yok diyebilirim. Bundan sonrasını bak, o da gizli çekiyor gördüğün gibi. <laughs> Herkes gizli çekerek ama ben yeter diyorum. Daha sonrası dışarıdan çekeceğim. O abla da güzel dualar ediyor kendi başına. Görüntü güzel. Aha, benim yanımda yatan dümbük de gelmiş. Ha, bugün gelen hemen kiliseye gelmiş.